Arkadaşlar herkese merhabalar. Fidan Pesen kanalında şifalı mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün size Hindistan cevizi sütü tarifi vereceğim. Neden vereceğim? Çünkü birçok tarifimizde bunu kullanacağız. Hindistan cevizi kendisi mizaç olarak nemli sıcak mizaca sahip. Dolayısıyla süt olarak bizim tercihimiz o olacak. Zaman zaman onu kullanacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Bir su bardağı Hindistan cevizine ihtiyacımız var. Yaklaşık 7 mililitre kadar da, 750 mililitre kadar da sıcak suya ihtiyacımız var.
Hayır.
Evet arkadaşlar, Hindistan cevizi sütümüz hazır. Bunu birçok tarifimizde kullanacağız. Ama şu an hazırladığımız tarifi nasıl kullanabiliriz? Her gün bu Hindistan cevizi sütünün içerisine bir miktar, yani yarım su bardağı Hindistan cevizi sütü, yarım su bardağı keçi sütü içerisine bal karıştırıp çocuklarınıza tükettirdiğiniz takdirde onların hem beslenmelerini hem de tabii kuvvetlerinin desteklenmelerine yardımcı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.